Arkadaşlar merhaba. Bu videoda yine başka bir hesapta kahin çağrısı etkinliği yapacağım. Videoyu beğenirseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. <clears throat> Size şöyle bir şey söylemek istiyorum. Mesela diyelim ki benim 104 tane burada kahin çağrım var. Şimdi normalde kahin çağrısı için hani bazen bekletmek istersiniz. Yani her zaman kahin çağrısı etkinliği geldi. Diyelim ki 30 tane kahin çağrınız var ya da 100 tane de olabilir. Hemen kullanmaya çalışmayın. Birazcık bunun hesabını yapmanız gerekiyor eğer hızlı ilerlemek istiyorsanız ya da doğru bir şekilde ilerlemek istiyorsanız. Bunun farkı nerede? Şurada. Şimdi mesela diyelim ki 80 tane burada yaptık diyelim. Bunu aldık. Tamam, güzel. Bize artısı başka ne olacak? Mesela 80 tanesini aldıktan sonra. Şimdi normalde mesela ben bu 100 tanesinden çok çok iyi ödüller vermiyor ya da benim istediğim ödülleri vermiyor. Mesela Jahra bana hiç lazım değil ya da Holmes Young bana hiç lazım değil. Yani kahraman çok güçlü. Mesela PvP'de çok güçlü bir kahraman Holmes Young. Ama benim ilerleyişimde ya da benim kahramanlarımla ilerleme şeklime bakıldığında güçlü bir kahraman değil. Yani güçlü değil derken bana yarayan bir kahraman değil. Belki ilerlerde, yani daha ileriki seviyelerinde oyunun lazım olabilir ama şu an lazım değil. <clears throat> Ama şöyle de bir şey var. Benim mesela buradaki Eloise'im E3. Şimdi ben bunu E5 yapabilmek için benim yem kahramanına ihtiyacım var. Ve o kadar da fazla yem kahramanım yok. Yani şurada gerçi bayağı bir 5 yıldız falan çağırabileceğim. Ama o yüzden bu kahin çağrısını yapmak şu an için benim açımdan mantıklı. Çünkü Eloise'i yaptıktan sonra diğer kahramanlarımız için de 10 yıldız falan biriktirmem gerekecek. Şimdi her zaman gibi şu kontrolü bir yapmam gerekiyor. Şimdi burada ne var? Baskın var. Başka herhangi bir şey yok 5 yıldızda. Bir tane Lutz'umuz var. Başka bir şey yok. Genelini kullanmışımdır zaten yüksek ihtimal. 2 tane alevli darbe var. Alevli darbe burada var mı hiç? Burada da yok. Buraya baktığımızda Gusta ve Balrog. Burada hiç yok ama Abis'ten de yapılabilir. 2 tane kalp gözleyen var. Şimdi Abis'e öncelik verebiliriz burada. Şöyle hemen bakalım. Hiç istediğimiz şeyler gelmiyor. Dantelian geldi bir tane. Ben geri kalanın en az ikisini de kaleden yapmak istiyorum. <laughs> Inosuke.
Yani çok işime yarar şeyler geldi mi? Aslında gelmedi. Ama o kadar da hani şöyle baktığınız zaman hem etkinliktekileri alacağım hem artı olarak tabii ki geliştirebileceğim yem kahraman için ki zaten hani şunları da bozduğumda bir sürü kahraman geliştirebileceğim demektir ki şunları kullanarak da birkaç tane 10 yıldız kahraman yapabileceğimi düşünüyorum. Bununla ilgili de devamıyla alakalı, yani bunu 4 yıldızları 10 yıldız yapma ya da 9 yıldız yapma ile alakalı, birleştirme ile alakalı video gelecek. Bu videoyu beğenirseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize kolay gelsin.